Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ee, bir önceki bölümde e, kendimizi derme çatma bir barınak kurmuştuk. İşte bir şeyin altında, nerenin altında bir bakalım neyin altındaymış burası. Böyle ilginç bir yerin altında derme çatma bir kendimize bir barınak yapmıştık. Şimdi tasımızı, tarağımızı toplayıp ee, bir koloni bulmaya çalışacağız ve o kolonide görevler yapmaya çalışacağız. İşte o koloninin yanına bir ev falan yapmayı planlıyorum. Bakalım. Bunları da yanıma alsam iyi olur aslında. Burayı yıkıp, evet, burayı yıksam iyi olur. <sighs> Neyse, devam edelim. Evet. Güle güle evim. Şimdi gidelim bakalım. Bir tane şey. Evet. Daha yakınlarda bir yer yok. Aramaya devam edelim. Şurası neymiş öyle ya? Elimize kılıcımızı alalım da. Böyle sanki bir kale falan gibi bir şey böyle, hani kule gibi bir şey sanki böyle. Hmm. Kimse var mı? O ne? Nesin lan sen? Köpek herhalde bu. Ne yapmışlar burayı? Nasıl bir hale sokmuş? Bunlar anlayamadım. Açıp girelim. Hmm, bir zamanlar burası bir kuleymiş, onu anlıyoruz.
Aa, bir at. Ne yaptın? İyi misin? Neyse gidelim, devam edelim. Hala bir şeye ulaşamadık. Hey kedi, nasılsın? İyiyim dedi. Şimdi bir çevreyi bir kontrol edelim. Nereye, nasıl bir yermiş burası? Yukarıda bir ucube. Evet. Şöyle. Allah Allah. Buralarda ne kadar boşmuş böyle ya. Kimseler yok. Gerçi dağlara kim ne yapar bilir ki. Neyse. Yakınlarda bir. Ben görmüyorum, bilmiyorum. Hmm. Allah Allah. Bu ne böyle şimdi? Üstüne omega işareti.
Evet, sesler pek hoş değil. Gelen sesler pek hoş değil. Bu ne? Mavi bir kuş. Aa, Twitter. Nereye gitti bu? Hey Twitter. Tabi Minecraft'ta da haberleşmek için bu küçük e, Twitter dediğimiz kuşları kullanıyorlar. Dermişim. Tamam, saçma bir espri oldu. Şimdi devam edelim. Çok güzel böyle ambiyans. Bir ördek. Hala gidiyoruz. Oo, Japon Japon köyü. altmış dokuz metre soğut. Hmm. Yani evet. Güney mi oluyor soğut? Evet, bulduk. Evet, bir köy bulduk. Güzel bir köy benziyor. Elimizdekini indire. Watashi wa korere no nagi wo ueru tomari desu. Ben ne ne diyor ya? Uf ya, of ya. Bula bula Japon şeyi bulduk ya. Uf. Aman. Yok mu şöyle Türk köyü falan? Nasılsın? Konbanwa. O ne? Morenu jikanda. Watashi wa totemo. Okunmuyor da arkadaş ya. Okunsa imaz. Ne yapıyorum? Ben bir şey yapıyorum diyor da neyse. Neyse boş verin. Bulduk ya biz. Başımızı sokacak bir köy. Lan kedi ne yapıyorsun? Anam bu bir kediye benzemiyor ya bu. Bu. Ben hemen içeri girsem hiç fena olmayacak. Da hemen şunu in... Neyse bu hemen alayım bunu.
Neymiş bu? Apatit. O dayı nasılsın? Naoto Chiban. Naoto Chiba. Shokan. Head of the village of Shofu. Your status stranger. Yabancıyız yani. We don't stranger easily. Stay on your best behavior. Tamam lan tamam. Yani. Şuraya ben yatağı şuraya kursam olur mu? Abla. Şş, abla. Abla hiç umurunda değil ya ablanın ya. Abi ben şuraya yatağı koyu kuruyorum. Tamam. Yatağı kuralım. Yatak nerede? Şimdi yatağı ben buraya kuruyorum. Tamam mı? Sonra ben buradan alırım. Allah vere de hani yaratıklar tarafından uyandırılmasak. Kılıcı hazırlayıp öyle uyusaydım keşke ya. Neyse. Yarın ne yaparız? Bir tane kendimize bir kendime bir tane böyle başımı sokacak bir yer hazırlarım ya. Evet. Ya bula bula da Japon köyünü bulduk ya. Evet. Hiçbir şey olmadan sağ. Anam. Ya sizin köye kurt mu iniyor? O ne be? Kılıcımızı hazırlayalım da. Sana da, sana da ee, o genki, o genki deska. Lan. La bu ne?
Aa, arkadaş. O genki desu ka? Sana da o genki desu ka? O genki, o genki. Hmm. Şimdi. Ee, aha. Kıçı kırdık. Aha. Burayı, burayı ezdik be. Neyse, bura neymiş böyle? Dayı ben buradan ağaç kessem kızar mısın bana ya? Dayı ben ağaç kesiyorum buradan ya. Kızma olur mu? Lan nereye gitti onlar? Anam. Anam adam bizden ön... Ço ço ço. Tabi değil mi? Gel gel gel. Gel gel seni de keseyim gel. O ne ya? Ya bir sus ya. Adam gibi çalsan hani sinirim bozulmayacak ama çalmayı da beceremiyorsun. Watashi wa korera no no. Bu adam ya boş verin ya. Man. Ya şuradan bari taş çıkartayım biraz. Şundan çıkartayım.
Sen deli misin? Ha? Yani şunun bir karnını doyurun, bir ot mot verin, bu ne ya? Bana sardı ya. Yazık ya. Versek mi ki ot falan? Ot olsa vallahi abi. Lan sen ne yiyorsun oğlum? Lan hatır hatır hutur sesler geliyor. Ne yiyorsun oğlum sen ya? Şş. Alo. Lan taş mı yiyorsun? Bakın ben kazdıkça haşır şur ses geliyor ya. Herhalde bu keçi taş yiyor. Evet. Taş yiyen keçi. Lan benim... Ya git aman ya git ya. Üf. Sinir şey ya. Peşimden gelmiyor değil mi? Tamam güzel. Ne ağacıymış böyle renkli renkli. Anam. Anam. Lan tamam tamam. Tamam. Tamam bir daha bir daha vurmam abi. Bir daha vurmam abi. Yalnız sen nesin böyle? Hmm. Tamam ya aman. Kaç oğlum kaç Servet kaç, bu ne ya? Lan Hoho mu? Naruto. Naruto bu bir ağaç var bana saldırıyor ya. Nasıl yapacağız onu? Ha? Koku gelmiyor. Sana da koku, koku gelmiyor. Allah'ın Japon'u ya. Currently empty. Ha iyi. Burayı ben alayım. Burayı ben alayım ya. Olur mu?
Burayı ben alayım ya. Bunu evet. Buna güzel. Hoşmuş. Ee, neyse ben ağaç yapmaya devam edeyim. Arkadaş ne kadar acayip bir yere geldik ya. Lan ağaca vuruyoruz, ağaç şey oluyor ya. Neyse Servet sakin ol. Anam orada da var. Shingo Fuzaka Otokonoko. Aa çocuk. Otokonoko erkek çocuk. Konnichiwa Servet Kerey-san. Lan Servet San de bari. Lan Kerey ne oluyor? Tamam sen de konnichiwa hayatım. Canım. Ciğerim düşeceksin oğlum. Düştün lan. Allah Allah. Öl lan. Ne mi ölüyorsun? Yani gördüğünüz gibi gerçekten hoş olmuş bu mileni, milenia mod artık her ne halsa. Ne bakıyorsun? Sana da mı lazım? Ha? You need to be at least forward trader in this village to hire this villager. Yok ben bu salağı almak istemiyorum. Salağa benziyor. Tipe bakar mısınız ya? Ya sen düştün orada, ne yapacaksın oğlum? Sen kaldın orada. Allah Allah. Bunun hepsi bir... Neyse Servet sen boş ver. Sen neyi biliyorsan onu yapmaya devam et. Karışma hiçbir şeye. Maydanoz olma. Belki şu Japonlar elma melma bir şey alırlar ya böyle.
Tekrar dönelim. Lan İsmail. Hala çıkmaya mı çalışıyorsun sen? Nasılsın? Ben şurada kırılır yatarım ya, siz rahatsız olmayın. Gerçekten ilginçmiş arkadaşlar yani. <laughs> Ee, ama adamlar misafirperver adamlar ya. Çık, defol git falan <laughs> demiyorlar yani. Hani normalde başkası olsa defol git lan ne yapıyorsun burada der adamlar, hiç umurlarında bile. Lan o ne ya? Lan salak, niye uyandırdın beni? Sen yat İsmail, yat.
Evet, şimdi yakınlarda bir yerde bir ev yapayım ben buraya. Bu adamların pek beni taktığı yok. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Anam. Lan ölüyorum demiyorsun, kalıyorum demiyorsun. Hala böyle şey gibi dolanıyorsun lan. Örümcek, örümcek senin evin nerede? Niye öyle miydi o şey? Şu evlerden birinin içine girsem de orada yaşamaya başlasam olur mu ki acaba? Şeylerini kovsam, içindekileri. Ami, Hitoshi, Hidaka. Ya da bana bir ev mi yaptırsam ya? Bu adamlara söylesem usta bir el at, bir ev yap bana da mı desem acaba? Hmm. Bu adamlar uyumuyor herhalde bir de. Yani baksanıza yatak falan yapmamışlar. Watashi ni wa kuyukei ga hito hito yo desu. Aa, şimdi dost olsa bunlar hep çözerdi. Ama ben Watashi wa totemo tuke tukarete imasu. Dost olsaydı bunları çözerdi. Şimdi şöyle boş bir alana ben ev yapayım ya. Ya da şöyle dışarıdan bir yere. Ha, güzel olur ha. Şu ne yaptın sen lan? Şşş. Sen tavuklara ne yapıyorsun oğlum? Neyse. Üzümü niye bağını sorma demişler. Şuraya şöylemesine.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere.